İzmir İl Sağlık İl Müdürlüğü'ne iki bin yirmi dört yılında yaşanan olay tartışmalara neden oldu. iki yüz kırk bir hard diski çalmak isteyen bir personel son anda yakalandı. Konuyla ilgili başvurduğumuz İl Sağlık Müdürlüğü yetkilileri soruşturmanın devam ettiği ayrıntısını bizlerle paylaştı. Bu yüzden de net bir bilgi paylaşımı olmadı.
İzmir İl Sağlık Müdürlüğü'nde yaklaşık iki yıl önce yaşanan hırsızlık girişimi yeniden gündeme geldi. Olay on altı Ocak iki bin yirmi dört yılında yaşandı. Müdürlükte bilgi işlemde çalışan U U iki koli içinde toplam iki yüz kırk bir adet bilgisayar hard diskini kurumdan çıkartırken güvenlik tarafından yakalandı. Olay savcılığa intikal etti. Disklerin içinde hangi bilgilerin olduğu henüz bilinmiyor. Olaydan sonra personel disipline sevk edildi ve kurumla ilişiği kesildi. Ulusal Kanal konuyla ilgili İl Sağlık Müdürlüğü'ne sorular yöneltti. Yetkililer adli süreç devam ettiği için ayrıntılı bilgi paylaşılmayacağını belirtti.
Şimdi konuya ilişkin İzmir İl Sağlık Müdürlüğü'nden bir açıklama geldi. İzmir temsilcimiz Muhammed Çopur to- telefon attığımızda. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Deniz Hanım.
E, basın açıklaması metni bizim elimize de ulaştı. Ayrıntılarını sizden dinleyelim. Ulusal Kanal'ın gündeme getirdiği haber üzerine yapıldı sanırım bu açıklama, öyle değil mi?
Evet, evet Deniz Hanım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, uzun zamandır, bir ayı aşkındır İzmir İl Sağlık Müdürlüğü'ndeki aslında liyakatten yoksun e, gazeteci Ahmet Türkcel Bey'in ifadesiyle çürümüş, kokuşmuş bir yönetim anlayışı vardı. Bir aydır İzmir gündemini meşgul ediyordu. Bugün ulusal basında ilk kez biz ulusal kanalda gündeme getirdik ve iki yüz kırk bir tane hard diskin milli güvenlik meselesi olacağını, e, İzmir İl Sağlık Müdürlüğü'nden çıkarılan bu hard disklerin akıbetinin ne olduğu konusunu sabahleyin e, bağlantımızda sormuştuk. Daha sonrasında da bugün saat on yedide Temiz Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni, usta gazeteci, İzmir'de kamuyla alakalı, vatandaşla alakalı konularda hassasiyeti olan Ahmet Tücel Bey'le bir program yaptık kırk dakikalık. Ve bizim bu programımızdan hemen sonra İl Sağlık Müdürlüğü bir basın açıklaması yapmış. Öncelikle şunu söyleyeyim. Basın açıklaması bugüne kadar bizim idari soruşturmalar bir şekilde geçiştirilmiş dediğimiz gibi olmuş. Yani bir konuda idari soruşturma açılıyor, daha sonra gerekli işlemler yapılmıyor, konu kapatılıyor. Basın açıklaması açıklamaktan ziyade birçok konuyu kapatmış. Neleri kapatmış? Şunu söyleyelim. Mesela suç duyurusunda bulunuldu deniliyor. Peki bu zamana kadar on altı Ocak iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşmişti bu olay. İki yıl olacak yaklaşık. Ne zaman suç duyurusunda bulunuldu? Bunun mahkemesi hangi mahkemede görülüyor? Bugüne kadar Savcılık bu konuda hala iddianameyi iki yıldır hazırlayamadı mı? Peki neden mesela cevapta iki koli hard disk diyor? Bu da çok ilginç. Hard disk dediğiniz şey koliyle söylenmez. Yani siz bugün mandalina aldığınızda kilogramla söylersiniz. Koliyle hard disk söylenmez. Yine adet söylemiyorlar, iki koli diyorlar ve kurumun herhangi bir zarara uğramadığını basın açıklamalarında yazmışlar. Konu adliyedeyse, adli süreç devam ediyorsa nereden biliyorlar? Ee, henüz bir kamu zararı olmadı. iki yüz kırk bir tane hard diskin acaba bütün dijital materyalleri, siber güvenliği, hatta TÜBİTAK'tan bu konuda yardım alınıp ya bu dijital materyallerdeki veriler silinmiş olabilir mi diye bütün bu süreçlerin işletilip işletilmediğine dair hiçbir konuya girilmemiş. Biz bugünkü programımızda gazeteci Ahmet Tüpcel'le yapmış olduğumuz programımızda yaklaşık dört başlıkta konuyu ele almıştık. Birincisi, geriye dönük izinler yazıyorlardı İzmir İl Sağlık Müdürlüğü'nde. İkincisi, Bornova Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nde hastanede kamunun imkanlarını kullanarak doktorlar e, özel şirketlerin hesabına para yatırttırarak devletin cebine girmesi gereken paranın başka şirketlerin cebine girdiğiyle alakalı bir konuyu konuşmuştuk ve bunlara dair sorular sormuştuk. Bunların hiçbirine cevap verilmemiş bu basın açıklamasından. Üçüncüsü, kırk iki tane devletin alacaklısı olduğu şirketin birinci sormuştu. kırk iki tane şirketten devletimizin alacağı var. Bunların miktarları ne kadar? Aynı şirket iki üç tane isimle yazılmış gibi görülüyor. Bunlar nasıl oluyor? Bunların cevapları yok. Ve son olarak iki yüz kırk bir tane hard diskle alakalı hangi işlemler yapıldı? O kişiyle alakalı adli bir süreç başlatıldı mı? Evinde, bilgisayarında, telefonunda aramalar yapıldı mı? Bu soruların hiçbirine cevap verilmemiş. Evet, basın açıklaması yayınlanmış. Bu basın açıklamasıyla alakalı biz şunu diyoruz. Bizim sorularımız hala geçerliliğini koruyor. iki yüz kırk bir tane bütün İzmirlilerin siyasetten bürokrasiye, güvenlikten devletin üst kademelerine kadar bütün insanların bilgilerinin olduğu İzmir İl Sağlık Müdürlüğü veri datalarında acaba bu hard disklerin içinde ne vardı? Bu süreç takip etmeye devam edeceğiz. Şimdilik teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İzmir temsilcimize Muhammed Çopur'a teşekkür ediyoruz. Haberimiz de aslında bu şekilde doğrulanmış oldu. İzmir'den gelen açıklamayı da aktardıktan sonra dönelim FETÖ'nün Dışişleri Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Hazine ve Maliyet Bakanlığı'ndaki gizli ağına yönelik operasyona. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı yirmi bir şüphelinin tespit edildiğini açıkladı. Öte yandan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya son iki haftada yüz yirmi bir FETÖ şüphelisinin yakalandığını duyurdu.